Selamünaleyküm arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli bacılarım, kardeşlerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi bizleri soracak olursanız yine bomba gibi iyi, şükür olsun.
Aynen.
Bugün güzel bir tarifle yine sizlerle beraber olacak. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız.
Bugün çok istenen bir tarif. Çünkü bizim kitlemiz gerçekten annemin yaş grupları 36-45 yaş <laughs> ve hepsinin genelde çocuğu var. Ve herkes abla çocuklar hamburger çok seviyor. Lütfen ev yapımı hamburger tarifi ver. Çok soruldu. Onu yapacağız bugün. Bir de bir takipçimiz var. Kuru börek çok isteniyor. Onu da yapacağız. Onlar ilerleyen zamanlarda. Çünkü elimizdeki malzemelere göre biraz da ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir de kuru böreğin annem bilmiyor kuru böreği. Biraz araştıracak. Yani doğru bir şey yapalım diye uğraşıyoruz. Bilmediği tarifler için. Hamburgeri normalde bize yapıyor. Biz de çok seviyoruz. Fast food olarak hamburger, pizza.
Evet arkadaşlar.
Bugün de çocukların sevdiği bir tarifle sizlerleyiz.
Evimizde olan şeylerden, malzemelerden hiç zor değil, çok kolay.
Umarım. Aynen.
Çok da güzel, tertemiz ellerimizle yaparak çocuklarımıza afiyetçe yediririk. İnşallah siz de beğenerek, severek yaparsınız.
İnşallah.
Tariflerimize de yazarsınız yine tekrardan arkadaşlar.
Biraz videomuz uzun olabilir çünkü ekmeğini de kendimiz yapacağız. Köftesini de kendimiz yapacağız. O zaman tarifimize geçelim.
Geçelim.
Malzemelerimizi sayalım.
Hemen şöyle.
2 yemek kaşığı toz mayamız var.
Toz mayam var.
İsterseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz.
Aynen, bizim yaş maya dolapta olduğu için çıkartmadım. Erimesini beklemedim. Ben fazlasını buzluğa atıyorum.
Aynen.
Şu an bu don diye Nazi'ye geri buzluğa atayım. Kuru maya kullanalım.
Aynen.
Şöyle bir yemek kaşığı toz şekerimiz var.
Toz şekeri.
Bir tatlı kaşığı tuzumuz var arkadaşlar. Şöyle bir tane yumurtam var. Yarım çay bardağı zeytin de sıvı yağımız var.
Yarım çay sıvı yağ.
Bir su bardağı ılık süt. Bir su bardağı da ılık su.
Unumuzu ne kadar yerse ona göre yapacağız. Açıklama kısmına yazarız miktarını.
Hemen ben şöyle ılık suyumu şekerle birlikte karıştırdım. Bu kız ne gülüyor? <laughs>
Arkadan bir şey yaptım da şöyle yürüyüş.
Ha. Mayamı arkadaşlar şöyle mayamı da döktüm içine.
Yaş maya varsa daha iyi olur arkadaşlar. Kuru maya da güzel oluyor ama yaş daha güzel oluyor. Biz daha çok seviyoruz.
Şöyle ılık sütümü de döktüm. Sütüm de ılık. Bu arada mayam azıcık coşsun. Şöyle dağılsın.
Coştur coştur.
Azıcık orada tartılıyor. Kilo aldım bir korkusundan arkadaşlar.
Zayıflamışım arkadaşlar. Yedikçe zayıflıyorum. Çatlayın da patlayın.
Nazik zayıflıyor, ben çok kilo aldım. Hemen şöyle yumurtamı da döktüm.
Sıvı yağ mı?
Tuzumuzu dökelim. Elimizi harmanlayalım. Sonra unumuzu ilave etmeye geçebiliriz. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Dün annemin çekiminde Nazik yazmışlar. Onun çekimi yapan ablamdı.
<laughs>
Bazıları sesimizi benzetmiş herhalde.
Dün ben büyük kızın evindeydim.
Ben yorumlara baktım da.
Ne mi?
Aynen yorumlara baktım. Nazik sen ellerine sağlık falan filan yazmışlar.
Nazik unumu döker misin? Dün büyük kızım evindeydim. Sümeyye'nin yerinde ona yaptı. Onun bugün misafirleri var.
Aynen.
Hatta arkadaşım bir de yazmış. Poğaça keşke bugün yapsaydınız. Niye dünden yaptınız diye.
Bir de çok geldi yorum ya işte abla poğaça tarifinde verdi.
Döksene.
Ona ayrı bir video çekeceğiz.
Hı hı. O simit çok güzel oluyor gerçekten arkadaşlar. Ben onu sürekli Ramazan'ın beslenmesine de koyuyorum. Yanında peynir, zeytinle.
Şu an 200 milimlik bardağımızla, su bardağımızla ikinci su bardağımızı döküyoruz unumuzu. 2. Büyük ihtimalle 5-6 tane olur.
İşte her zaman değiştiği için un şekli, o yüzden unu vermiyorum. En sonunda kaç dökersek?
3.
Şöyle görükmüyor ki yoğurdum. Sen geride kaldın, ben geride.
Allah Allah.
Unu bu tarafa getirsene.
Görükmüyor kız.
3. Dök. 4. Çok güzel yorumlar alıyor sizlerden. Allah hepinizden razı olsun.
4 oldu değil mi?
4 oldu. He, dök bir daha. Yorumlar okudukça mutlu oluyor. <laughs> Her şeyimize beğeniliyor, şükür olsun.
Evet arkadaşlar, herkesten Allah razı olsun. Anneme desteklerinizi esirgemediğiniz için.
Burada yeni gelen takipçilerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor tekrardan.
Bir de şey soracağım şimdi. Anne, unun yine az kaldı. Anneme anneler gününde 50 kiloluk un alacağım.
Sen mi?
Hediye olarak.
<laughs> Yok kız sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim.
Herkes annesine çiçek çikolata alır, ben sana un alacağım.
Tamam Nazik'cim, yeterli bu.
Yeterli. 6 su bardağı mı oldu?
Hı hı.
6 su bardağı un, 200 milimlik, yani 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1 kilo 200 gram.
Yok, 1 kilo ancadır o. 200 gram değildir. Çünkü hamurdan anlıyorum ben, hamurun büyüklüğünden.
6 su bardağı öyle oluyor.
Çok büyük değil hamurumuz. Zaten 6 bardak. En fazla ikisi 7 bardak oluyor. Yumurtanın ebatının büyüklüğü mesela bazı şeyler değiştiriyor. Unu almamızı içine.
Ay bir de ben şunun ölçüsüne bakın ya. İnanılmaz soruluyor.
Hangisinin?
Şu.
Şöyle. Ha, onu ben de bilmiyorum. Bir onun karesi var herhalde.
Arkadaşlar ben bunu çok söyledim ama yine unutuyorum. Şu hamur açma matı.
Eni 42 santim, boyu da 60 santim.
Bir metre değil, 60, 90 santim.
60 santim. Bir bayan söylemişti, benimki 28-35 mi bir şey.
Daha küçükmüş demek ki.
Yani bunun kareleri de var. Bizim dikdörtgen, hani şunun üstüne koyabilirsin. Daha rahat olur, altı kaymaz senin için. Ya bunu sadece hamur yaparken değil, her şeyde kullanabilirsin.
Ben poğaça değil mi?
Aynen poğaçalarda, kurabiyelerde.
Alışkın değilim ki. <laughs>
Bir de böyle leğenle hamur yoğururken altı silikon olduğu için, o silikondan olduğu için kaydırmıyor.
Kaydırmıyor değil mi? Hamurumuz toparladı kendini. Nasıl şöyle yakına getsene. Hamurun şeyini gösterelim. Kıvamını. Çok yumuşak olmayacak arkadaşlar.
Yakın çekim yapsam mı?
Hı?
Arkadaşlar böyle çekimlerde biz kendimizi gösteriyoruz. Ondan sonra hamuru yakın gösterin diyorlar. Yakın gösteriyoruz, sonra kendinizi gösterin diyorlar. Ne yapalım? Yorumlara yazın. <laughs> Böyle önden yakınlaştırma yok da. Arkadan mı yapsam?
Yok yok, fark etmez, ha gözüküyor. Toparladı yerini zaten şöyle.
Evet arkadaşlar.
Hemen şöyle yarım kilo kıymamız var. Hamurumuzun mayası gelene kadar arkadaşlar hemen biz de bunu yoğuralım. Şöyle göstereyim. Marketten taze aldık, çektirdik.
Aynen.
Şöyle bir çay kaşığı toz biberim var.
Toz biber.
Pul biberimiz kalmamış. Unuttuk markete gittiğimize rağmen. <laughs> Biz de toz biber kattık arkadaşlar. Şöyle al kızım.
Toz biber acı olduğu için çok da katmadık.
Yine şöyle bir çay kaşığı karabiberimiz var. 1,5 çay kaşığı tuzumuz var. 3 yemek kaşığı da şöyle galeta unumuz var.
Galeta unu. Bir şey kaşığı kadar yeter.
Azıcık tabii. Sarımsak tozu koyduk arkadaşlar. Sarımsak rendelemedik, tozundan kattık.
Rukiye'nin hayatı getirmiş bu arada bize.
<laughs> Hemen şöyle. <laughs> Rukiye de buradan gösteriyor, gördün mü? <laughs> Şöyle güzelce yoğuralım köftemizi.
Granate in granulate. <laughs>
Yabancı mı yazıyor? Ben bu köftenin için arkadaşlar normal evde yaptığımda da galeta unu koyduğumda ya da kendim ekmeğin bayatlarından çekiyorum. Çok güzel oluyor. Sade kıymayı sevmiyorum, sade kıymadan yoğurunca.
Tutuyor şeyi, kıymayı.
Hı hı.
Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da.
Dur biraz yoğurayım da öyle dur. <laughs>
Niye ki?
Biraz kıymayla şeyler, baharatlar birbirine karışsın.
Az daha pişiriyormuşuz yine.
Ne?
Hamurumuzu.
Arkadaşlar kıymanız çok yağlı olmasın. Çok yağsız da olmasın. Şöyle az yağlı bir kıyma çektirdik. Neresini çektim şey rosto, dana rosto değil mi?
Rostodan çektim.
Hamburger için çok güzel oluyor kıyması.
Tamam, dökebilirsin.
2 yemek kaşığı kadar da ketçapımızı döktük. Bu hem renk veriyor hem de güzel bir aroma veriyor köftenin içine.
Bakalım çocuklarımız beğenecek mi arkadaşlar? Yapıp yine şeyden Instagram'dan Nazlı yine bugün çılgını üzerinde duramıyor yerinde valla. Bazen böyle çenesi de hiç durmaz hareketleri. <laughs> Durmuyor.
Bir tane YouTuber var, onu izliyorum. Çok komik. Fıtı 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 diyor. Geçişlerde.
Değil mi?
Ilgaz Bey uyandı galiba. Şimdi arkadaşlar biz bu köfteyi yapmak için buzdolabı poşeti kullanacağız.
Şöyle. Şöyle çok güzel oldu köftemiz, yeterli arkadaşlar.
Streç de kullanabilirsiniz. Bunu da deneyelim bakalım. Olmazsa streç.
Ben hemen elimi yıkayıp geliyorum.
Fıtı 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 fıtı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kavanoz kapağımız var. Şöyle buzdolabı poşetinin içine yerleştirdik. Şu şekilde. Büyüklüğü ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Çünkü köfteler piştikçe kendini çektiği için böyle yuvarlak bir köfte elde etmek istemiyoruz. İçine çok koymam, bunun derinliği geniş ya. Bir yakın çekim yapayım sizin için. Şekli daha güzel olsun diye bu şekilde yapıyoruz.
Bir de arkadaşlar bizim bu çok derin. Az daha koyacağım. Ağzına kadar doldurmayacağım şeyini, kıymasını. Kapağımız derin olduğu için. Şöyle güzelce şeklini alsın, kenarlarına bastıra bastıra yapalım.
İlk şeyimizi yapsaydık hamurumuzu ona göre içi gördüğünüz gibi kalıp gibi çıkıyor.
Neyimizi? Yok, bir şey olmaz. Şöyle bak.
Dur şunu da şuraya koyayım.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi kıymamız çok yağlı değil. Ketçap koyunca da böyle biraz daha kırmızı oluyor rengi. Daha bir hoş oluyor. Yani bak kalınlığı çok iyi.
Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kenarlarını yaparsak daha düzgün çıkartırız.
Kokusu da gerçekten şimdiden bile farklı aynı.
Güzel kokuyor. Sarımsak. Ben köftede sarımsağı çok seviyorum.
Sarımsak tozunuz yoksa sarımsak rendeleyip koyabilirsiniz.
Hemen şöyle.
İkinci hamburger köftemiz de hazır. Oradan 6 tane anca çıkar herhalde, 7 tane mi?
Hı.
Zaten biz şu an 4 kişiyiz.
Ben bunu iki tanesini Şeyma gibi varsa oraya göndereceğim.
Aynen.
Bakayım ana şeyler varsa. Biz bir de kahvaltıda geç yaptık ya.
Aynen, çok aç değiliz. Ama bu tarif gerçekten çok isteniyordu. Umarım yaparlar. YouTube Instagram adresimizden bekliyoruz yorumları.
Yorumdan ziyade yaptılar, görsellikleri atıyorlar. Çok hoşumuza gidiyor bizim.
Aynen.
Ne yaparlarsa.
6 tane oldu köftelerimiz. Oğluşum, el salla oğluşum.
Ilgaz Bey de kalktı geldi bu arada yanımıza.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hamurumuzun mayası gelmiş. Pamuk gibi de olmuş.
Hemen şöyle diyemedim de.
Tepsimizi.
Tepsimi ayarladım.
<laughs> Arkadaşlar fark ettiğiniz gibi 6 tane köfte yaptık ve hamurumuz fazla. Kalan hamuru da ekmek olarak tüketeceğiz.
Yok kızım, hamur da çok değil. Kabardı ya ondan.
Allah Allah.
Tabii canım, bak şimdi.
Artanını birkaç tane artar diye düşünüyorum. Onu da ekmek olarak yiyecekler.
Aynen öyle yaparız. Hemen şöyle yumaklarımı tutun.
Yumaklarımızı tutmaya başladık.
Çok da mayasını kaçırmıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Şu sanki biraz büyük oldu da onu ekmek olarak kullanalım. Şöyle orta boylarında. <laughs> Ilgaz duyuyorsunuz, annesine vallahi laf veriyor. Annesine bakarak konuşuyor arkadaşlar.
Şu an anneannesine bakıyor, bana değil.
Şu anda bana döndü geri.
Ilgaz da hamur işin yanında büyüye büyüye hamur işini çok sevecek.
Evet arkadaşlar, 8 tane büyük büyük tuttuk. Hemen şöyle temiz bezimizle ağzını kapatalım. Bir yarım saat dinlensin, yer mayasını alsın, ondan sonra fırınımıza gönderecek inşallah. Hamurumuz yarım saat dinlendi arkadaşlar. Hemen şöyle sütümüzü
Üzerine sürüyoruz. Süt yoksa su da sürebilirsiniz.
aynen bir şey sürmüyor, yumurta.
Bu ekmek olduğu için fazla kızarmayacak yüzü. Çok aşırı bir yumurta sarısı sürmüyoruz o yüzden.
Şöyle sütümüzü her tarafına gezdirelim. Süt daha güzel kızartıyor. Sarı şekilde. Beyaz susamımız var. Üzerine hafiften susam ekleyecek. Hemen şöyle susamımızı da çok değil arkadaşlar. Üzerine şöyle hafiften gezdirelim.
Mükemmel.
Görünüşü çok güzel. Bakalım pişince ne hale gelecekler.
Arkadaşlar bu ekmeği sadece hamburger için değil sandviç ekmeği olarak da kullanabilirsiniz.
Aynen öyle. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor, hafif oluyor. Hemen şöyle gönderelim fırınımıza. Fırınımızı 180 derece açtık.
Hadi bay bay size.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu görüyorsunuz. Pufudik pufudik olmaya başladı, şişti. Kızarana kadar biraz daha şişecek. Gerçekten çok güzel olacak. Tam yarım saat dinlendirdik tepsi şeyinde. Tepsi mayasını alması için. Çok da güzel oldu.
Çeviriyoruz. Eşit bir şekilde pişsin diye. Tırırırırım.
Biraz daha durması lazım. Arkadaşlar hamburger ekmeklerimiz pişti diyeceğim. Şimdi yine pişti mi diyecek. Pişti. Öyle altlarını da göstereyim. Altları da çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Şöyle kabardı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bastıramıyoruz. Çok sıcak. Balkona atacağız soğuması için.
Bu hava alana kadar biz hemen köftelerimizi pişirmeye geçelim.
Aynen.
Alttan şöyle açtım. Yapışmamış zaten. Tavamıza yağımızı koyduk. Hemen şöyle köftelerimizi koyalım. Uğur'a götüreceğiz mi?
Hı hı.
O zaman 4 tanesini pişirelim hemen. Acilen nazik dükkana gidecek. Dükkandan çağrılıyor. Şöyle. Bu domatesimiz, peynirimiz hazır.
Turşumuz da var. Bunu yapalım. Marul.
Turşumuz. Bunları şuraya koyalım, orada hazırlayalım.
Yani. Arkadaşlar biraz kalın olduğu için kısık ayarda yapıyoruz. İçini çeke çeke pişsin diye. Şekli çok güzel oldu.
Şurada Ramazan'ın patatesi var.
Aynen. Biraz da patates kızartıyoruz. Döküm tavanız varsa şey olarak böyle ızgara için çizgili çizgili oluyor. Onlar da pişirirseniz görüntü olarak daha güzel olacaktır. Onlar o daha sulu sulu pişiriyor içini.
Evet, bizde yoktu ondan.
Benim vardı ama getirmeyi unuttum. Aslında onu yapsak daha güzel olurdu. Çevirelim anne bir kere istersen.
Olsun, bu da güzel pişiyor. Bir çektim içini de.
Ya bu da döküm tava zaten. Çok da soruluyor ama markasını bilmiyorum. Altta yazar ama.
Ben geçen gösterdim şeyinkini. Şu tenceresini çıkarttım ya.
Evet.
HG mi EG mi bir şey yazıyor. Abo şap diye. <laughs> Elimizden. Bir tane plastik şey almamız lazım. Onun adı neydi? Onun adını unuttum.
Tutacak gibi.
Hı hı.
Böyle
Plastik tavalara. Ve bir şey vurmak da istemiyorum. Bu güzel oldu.
75 kilo ile başladığım diyeti 85 kilo ile sonlandırdım. Salatanın suyuna ekmeği banmayaydık iyiydi la.
Evet arkadaşlar, üzerine kaşar peynirlerimizi koyduk. Bu peynir isteğe göre bunun cheddarlı peynirleri falan var, sarı sarı. Biz onları çok sevmiyoruz. Normal kaşar peynir koyduk. Eriyor şu an ısısıyla. Bir yandan da ekmeklerimizi kesiyoruz. Soğuttuğumuz ekmekleri.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kaşarlarımız üstte erimeye başladı.
Çok eritmeden.
Hemen şöyle alıp kestiğimiz ekmeklerimizin içerisine
Hamburger ekmeğimizi de görüyorsunuz. Gayet başarılı.
Şöyle.
Biz biraz fazla kızarmış seviyoruz eti, bildiğiniz üzere.
Ben vallahi yanık seviyorum, daha nazik az kızarttırdı.
Aynen. Şöyle domatesleri koyalım.
Marul koysaydık önce.
Yok, domatesleri koyalım. O domatesin ortası orada kaldı.
Kalsın.
<laughs> Marulları da koyalım.
Şöyle küçüklerini.
Bol malzeme olsun. Şunun köftesi biraz geride kalmış.
Olsun bir şey olmaz.
Şöyle salatalık turşumuz var.
Turşu birer tane de koyabilirsin.
Yeterli. Çok içi bol olmasın, dökülür.
Yeter mi? Hemen şöyle.
Kapaklarını da kapatalım.
<laughs> Turşun döküldü Nazik. Hemen şöyle.
Mükemmel bir tarif. Çocuklarınız da bayılarak yiyecektir eminim ki.
Ketçap mayonez dökmedik.
Yok. Onu isteğe göre isteyen döksün.
Hemen şöyle buraya da ketçap mayonezimizi koyduk arkadaşlar.
Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.